Hepinize günaydın. Şimdi hastaneye gidiyorum. Sabah kalktım ve burnum tıkalı, grip olmuşum sanırım. Ondan sonra da İzmir'e gidip ders çalışacağız. Ondan sonra dershaneye gideceğiz. Stresten gözümde arpacık çıkmıştı bu gözümde. Şimdi bu gözümde <laughs> çıkıyor. Bakalım stresten daha neler yaşayacağım onu merak ediyorum. Şu an kamerada fark edilmiyor ama şiş birazcık. Bu kadar. Şimdi hastaneden çıktım. İzmir'e geldim. Sonuçlarım temiz çıktı. Sadece kan eksikliği falan filan. Kalbime falan baktı. Böbreklerime, safra keseme falan baktı. Öyle saat bir oldu, kahvaltı yapacağım sonunda. Selam. <clears throat> Dershaneden yeni geldim. Ve o kadar yorgunum ki ve hasta oldum, üstüne grip oldum. Böyle bir sürü ödevim var. Yarın İngilizce dersi var. Bıktım. Bu kadardı. Hepinize günaydın. Bugün cumartesi yirmi iki Ekim. O kadar hastayım ve bitkinim ki. Bugün dershaneye gitmedim İngilizceye. Daha yeni kahvaltı yaptım. Dün hastaneye gittim. İlaçlarımı aldım. üç tane. Ve birazdan buhar şey yapacağım. Şu sıcak suyu kaynatıp buhar vereceğim kendime. Daha sonra dün çözmem gereken testleri çözmedim. Çünkü dün bayağı ateşim vardı gece. Ve full yattım. Uyudum yani, dershaneden gelir gelmez yattım diyebiliriz. Cidden <laughs> kim nazarı değiyor bana. Boğazım ağrıyor, böyle yanıyor. Sesim arada gidip geliyor. Burnumda zaten kabuklanma var. Ve burnum tıkalı, nefes alamıyorum. Bu dün de böyleydi ve göz altlarım bayağı kararmış. Öleceğim herhalde. Allah korusun. <laughs> Öyle. Ders falan çalışacağım. Onları da çekerim. Çok iğrenç tadı. Şimdi birazcık daha iyiyim. Sabahtan beri yattım. Başka hiçbir şey yapmadım gerçekten. Şimdi nane limon içiyorum. Böyle iyiyim. Tekrar bir duş aldım. <clears throat> Boğazımın ağrısı dindi. Burnum hala yanıyor. Onun dışında nane limon içtikten sonra dersime oturacağım. Ve hastalıktan dolayı her yerimde sivilce çıkıyor.
Hepinize merhaba.
Günaydın.
Ee, kahvaltıya gidiyoruz sınıfça.
Evet.
Bu kadar.
Evde yapmadığımız kahvaltı için oraya gidiyoruz.
<laughs> doksan lira vereceğiz.
Sesim de kötü. Maça gitmiştik.
<laughs> Şimdi İzmir'le kahvaltıya gidiyoruz. Kombinimiz bak.
Peki bu telefonu.
Yamuk değil.
Sesim çok
Kanka kötü değil. O videoyu herkes taklit ediyor. Ne düşünüyorsun? Şu gözlük taktığımız var ya. Kanka kötü değil yapıyorlar. Komik değil.
Alıştık. Alıştık artık.
Taklitlere asıllarını yaşatırmış. Bu kadardı.
Gider ama.
Yok, otuzu gider.
He.
<laughs>
Onun şimdi kıpır şey yapacak.
Biz Toy bahçesinde Melisa ve Emine'yi bekliyoruz.
Hayır, evden getirdim.
İmdat be.
Arkadaşım arkadaşımın babası tırcı, tamam mı? Tır temizliyorlarmış sevgilisiyle. Ben gittim, tamam mı? Ama ben bu kadarım, kız bu kadar yanımda. Kıza şöyle.
Yine sınav gözetmenliğini yaptın değil mi ya dün?
Hı?
Dün.
Çek Mahir'im.
Ben de yaptım.
Ne yaptım?
Sınav gözetmenliği.
Çok eğlenceliydi.
Yaptım.
Hepsini azarladım.
Zaten
Tamam Yaren.
Bana bana hocam diyorlar.
siz boş verin. Tamam boş verin, zaten sınava gerek yok.
Bana hocam diyorlar.
Ben size ben size her hafta sınav her hafta bir elli lira harçlık veriyorum.
Hemen bizi alsınlar dershaneye.
Nasıl öğretmen olacaksınız içten dediyseniz konuşmayı unuttum.
Burada kaşarlı gözleme de varmış ve yirmi beş.
O yollarda emin adımlar.
Evde şey yemediniz değil mi?
Biz kahvaltımızı yaptık. Azıcık bir şey yaptık zaten. Fotoğraf çekmeye geldik bizle. Öyle. <laughs> Fotoğraf falan çekeceğiz. Sonra on iki on ikiye kadar buradayız. Kahve falan içeceğiz. Sonra dershaneye gideceğiz. Rujum suya düştü. Birazcık etrafı göstereceğim. Bir şey var. Biz buraya çıktık. Az önce rujum şuraya düştü. Böyle. Şurada kahvaltı yaptığımız yer. Uhu.
Bunları söyledi. Neden ortalıklarda görünmüyor?
Bilinmemesi gereken bir şey çünkü ailesel bir şey.
Neden gözümün önünde değil?
Çocuklar tam her ne kadar yakın olsa her şey.
Merak ediyorum. Sena şu an yaşıtlarıyla beraber sallanıyor.
Lan durdursana.
<laughs> Bana ne?
Bak.
Hocam.
Şu an tanımadığı çocukları sallıyor. Bakın şimdi. Size evlendirme dairesi dediğim yeri göstereceğim. Burası düğün yeri. Bu kadar. <laughs> Güzel bir günden sonra kah- şey, kahvaltı edelim. Dershaneye gideceğiz. Şimdi kahvaltıdan çıktık. doksan liramızı ödedik. Hoca Allah razı olsun. Kahvemizi o ısmarladı. Çok teşekkür ederim buradan.
Ben beğenmedim. Toy Bahçesi, Tarsus, Mersin gelmeyin.
Gelmeyin cidden. Zaten bok gibi benim yiyebileceğim hiçbir şey yoktu, affedersiniz ama bir peynir bir salatalık falan aldım. Yani serpme kahvaltı istediğinizi alabiliyorsunuz açık büfeyde ama hiçbir şey almadık.
Neyse manzara var biraz. Şöyle yolu göster Sena. Ben sizi karşılarım.
Sadece etrafı güzel.
Beni arayın. Venedik Gölü.
Ama şey <laughs> değil mi öyle ya? Hayır, yer mekan falan güzel ama kahvaltı kötü.
Çek bak ne kadar temiz bir. Göster suyun için ne kadar temiz gölü burası arkadaşlar.
İşte çok temiz. Şuna bak. Bunlar da bizim fakirler.
Epirojenez.
Fakirlere el sallayın bakayım. Fakirler. Fakirler işte bunlar da. Küçükken böyle şeyler yoktu. Ve şu an bunu bilmek istiyorum ama kırılır yüzde doksan. Bakın. Çok tatlı. Göstereyim size. Şimdi bunların fotoğraflarını çekeceğim. Bu da baraj.
Şeyi otobüs otobüse para verir götürsün. On yeter o.
Ben aldım Sena'ya.
Arkadaşlar biz Lila Lila.
Ben aldım. Sena'nın parası yok.
Benim param yok.
Şey diyeceğim.
Lila Lila çok tatlı.
Benden beş lira.
Biz bekliyoruz.
Evet.
kırk dakikaya gelecekmiş. Şimdi dershane bitti. Eve geldim. Saat dört buçuk falan dershane çekemedim çünkü aşırı derecede midem bulanıyordu ve üşüyordum. Zaten şu an üstümde sivit var. Ceket var. Onun dışında kot, tulum, onun içinde tişört var. Yani hala üşüyorum. Öyle. Kahvaltı çok eğlenceliydi. Ee, sonra ders de güzel geçti bugün. Bu kadardı. Videomu izlediğiniz için, <laughs> videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.